Tekrardan merhabalar. Araştırma Direktörü Doktor Emre Akyol ile birlikte bilanço analizi yayınımız devam ediyor. Şimdi de Tofaş Otomotiv'in bilançosunu Emre Bey sizler için değerlendirecek.
E, merhabalar. Şimdi ilk çeyrek sonuçlarına baktığımız zaman Tofaş'ın e, iç pazarda e, oldukça kuvvetli bir performans gösterdiğini görüyoruz. E, iç pazarda araç satışları adet bazında yüzde yüz on dokuz artmış durumda. Çok kuvvetli çünkü e, piyasa sadece yüzde elli beş büyümüş durumda. E, fakat ihracat tarafı e, iç pazar gibi kuvvetli değil. E, burada adet bazında yüzde elli ikilik bir gerileme var. E, netice olarak da yani ihracatın toplam satışlar içerisindeki payı da, adetler içerisindeki payı da yüzde yirmi bire gerilemiş durumda ki geçen sene bu yüzde ellinin üzerindeydi. E, adet bazında çok kuvvetli olmaması e, tabii şirketin faaliyet sonuçlarını etkiliyor. FAVÖK'te sadece yüzde altmış beşlik bir yükseliş var. E, iki nokta dokuz milyar gibi bir şirket FAVÖK yaratabilmeyi başarmış. E, marjlar da e, beklentilerin oldukça altında kalmış diyebiliriz. yüzde on beş nokta üç gibi bir e, FAVÖK marjı getirmiş şirket ki beklenti yüzde on dokuzdu. E, FAVÖK'te dediğim gibi iki nokta dokuz milyar, burada beklentiler iki nokta üç nokta altı milyar seviyesindeydi. Yani beklentinin de yaklaşık yüzde otuz altında bir FAVÖK gelmiş durumda. E, netice itibariyle e, pozitif nite-, niteleyebileceğimiz bir mali sonuç yok. E, dolayısıyla hisse üzerindeki etkisinin de sınırlı negatif olabileceğini düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için Emre Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.